Merhaba öğretmen dostlarım, öğretmen arkadaşlarım. Yıllardır zaten iç içeyiz. Sizler gibi profesyonel bir unvanım yok. Öğretmeye çalışıyorum, eğitmeye çalışıyorum. Ee, yıllardır iletişim eğitimi veriyorum. Yaklaşık on beş yıldır bu dev iletişim kavramını mümkün olduğunca işte gittiğim yerlerde üç kişiden üç bin kişiye kadar minik bir takım sohbetlerden büyük salonlara kadar paylaşıyorum. Çok büyük bir kavram bu. İki nefes arasında içinde yaşadığımız bir kavram, ilk nefesimizle son nefesimiz arasında. Doğduğumuz andan itibaren hatırlamayız ama çocuğumuzu, yeğenimizi ve işte diğer bebekleri bildiğimiz için bu konuya aşinayız. Ne yaparız? En azından konuşma şansımız olmadığı için eh, bir şeye ihtiyacımız olduğunda ağlar, mutlu olduğumuz zaman güleriz. Bu zaten beden dilinin ilk işaretleridir. Genlerle yüzyıllardır taşınan tabii ki bir takım bunlar özellikler. Demek ki iletişim dediğimiz dev konu sadece etkili ve güzel konuşma, sadece diksiyon değil. Bir de beden dili denen bir konu var. Bu da yeterli mi? Hayır değil tabii ki. Beden dilinin yanı sıra örneğin bir de algı yönetimi denen konuyu çok iyi bilmek lazım. Bir de renklerin dilini bilmek lazım. Bir de eleştiride sandviç yöntemini bilmek lazım. Bir de aynalama yöntemini bilmek lazım. Belki biraz SWOT analizi, belki networking, belki renklerin dili, bir parça protokol kuralları, hemen yanında görgü kuralları. Bu böyle devam edip gidiyor. Ben sonunu yakalayamadım on beş yıldır. Ee, sonunu yakalayanın da olduğunu sanmıyorum. Çünkü o kadar dev bir konu ki ve o kadar çok alt başlıkları var ki her birine yetişebilmek mümkün değil. Ama okuyabilmek, öğrenebilmek mümkün mü? Elbette ki mümkün. Diksiyon dediğimiz konu aslında toplumumuzda ne yazık ki işte birazcık kibar konuşmak, birazcık farklı konuşmak gibi algılanıyor. Ki günümüzde yine ne yazık ki nezaket artık farklı algılanıyor. Nezaketli davrandığınızda, kibar davrandığınızda insanların bakışını farklı olarak üzerinizde hissedebiliyorsunuz. Ne yazık ki bu noktaya geldik. Ama bu da yine iletişimin önemli bir kavramı olarak bizim öğrenmemiz gereken bir konu. Ben en iyisi bir parça diksiyonla başlayayım. Hazır diksiyon demişken Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk Beyefendi'ye aslında teşekkür etmek istiyorum bu vesileyle. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı tarihinde ilk defa e, Türkiye'nin dört bir yanından seçilmiş öğretmenlere etkili ve güzel konuşma eğitimi verdik.
O kadar güzel bir çalışmaydı ki gerçekten bu teşekkürü özellikle altını çizerek bir kere daha yinelemek istiyorum. Hatta unutmuyorum ilk günleri veya ilk dersi. İlk derse girdiğimde harika bir sınıfım vardı. Ağzına kadar öğretmen dostlarımla dolu. Ben birkaç kuraldan bahsettim. Kaşlar havaya kalkmaya başladı. Arada kendi aramızda bir takım konuşmalar geçmeye başladı. Birinci haftanın sonunda benim hatalarımı bulmaya çalışıyorlardı öğretmen öğrencilerim. Sonra gittikleri okulda harika bir şekilde temsil ettiler o günleri. Etkili ve güzel konuşmayı öğrencilerine aktardılar. Hatta işte son projede pandemi sonrasındaki e, özellikle bu tüm derslerin kayıt altına alındığı bölümlerde yine özellikle o derslere katılan öğretmenlerimin ağırlıklı olarak yer aldığı bir takım kayıtlar yapıldı. Öğrenciler, evlatlarımız derssiz kalmasın diye. Ve hala da bir çok güzel şekilde uygulamaya devam ediyorlar. Demek ki çok büyük bir ihtiyaç vardı. Neden ihtiyaç vardı? İletişimin içinde olan en önemli meslek grubu. Artık söylemeye gerek var mı? Evlatlarımızı teslim ediyoruz, geleceğimizi yönlendiriyorlar, hazırlıyorlar. Zaten bunlar son derece bilinen bir takım gerçekler. Kutsal bir meslek. Ee, nedir kutsal meslek? Mesela bir tanesi adaletin terazisi, değil mi? Kimdir? Adalet dağıtıcılarıdır. Bir tanesi can terazisidir, sağlık çalışanlarıdır. Bir tanesi de bilginin terazisidir, öğretmenlerdir. Dolayısıyla iletişimin içinde olan en önemli gruplardır. Zaten işleri budur. Ve her gün, gün başladığı andan itibaren ki eskiden yüz yüzeydi, şimdi e, online, internet aracılığıyla bu işi yapıyorlar ama yakın bir tarihte umalım ki pandemi sona erdiğinde yeniden sınıflarda yüz yüze eğitimlerine kavuşsunlar. Sabahın köründen işte saat kaça kadarsa öğrencileriyle karşı karşıya kalıyorlar. Etkili ve güzel konuşmak o kadar mı önemli? Evet, o kadar önemli. Çünkü, çünkü öğrenci kalbine dokunan öğretmeni her zaman hatırlar. Çünkü öğrenci kendisini yönlendiren öğretmeni hayatı boyunca hatırlar, hiç unutmaz ilk öğretmeni gibi. Çünkü tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Çünkü ne kadar iyi dinlerseniz onları ve ne kadar güzel yaklaşırsanız tatlı bir dille ve doğru bir dille, o kadar verim alabilirsiniz ve başarılı olabilirsiniz. Bunun yolu da etkili ve güzel konuşmayı öğrenmekten geçiyor. Nedir diksiyon?
Diksiyon aslında yirmi dokuz harfle, yani yirmi dokuz sesle değil de kırka yakın sesle konuşmayı öğreten bir e, eğitim dalı. kırk sesten bahsediyorum. Alfabemizde yirmi dokuz harfle bize ilkokul birden itibaren bunlar öğretiliyor. Ben de diyorum ki kırkın üzerinde sesle eğer konuşabilirseniz etkili ve güzel konuşmanızı sağlayabilirsiniz. Hoca bugüne kadar biz yirmi dokuz harfle konuştuk. Bu anlamda hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Ayrıca başarılıyız da, nesiller de yetiştirmeye devam ediyoruz. Tabii ki. Bu konuda en ufak bir problem yok. Bu zaten bir ihtiyaç. Bu zamanı geldiğinde, bu belki de daha yolun başındayken evet ben böyle olmalıyım ve evlatlarıma bu şekilde konuşmalıyım ihtiyacını hissetmekle başlayan bir durum. Eğer öğrenirseniz konuşmak var ve konuşmak var arasındaki farkı ancak görebilirsiniz. Ne yapar biliyor musunuz? O kadar akıcı konuşursunuz ki diksiyon eğitimini aldığınızda sular gibi akar cümleleriniz ve evlatlar sizi dinlerken, öğrenciler sizi dinlerken o e, hiçbir şekilde başka bir tarafa beyinleri kaymadan, ilgileri, alakaları kaymadan size takip edebilirler. Çünkü diksiyon akıcı konuşmayı gösterir. Çünkü diksiyon ses yorgunluğunuzu ortadan kaldırır. Çünkü diksiyon uzun uzadıya bir takım şeyleri anlatacağınıza çok kısa yollardan mesajınızı vermeyi sağlar. Az mı bunlar? Zaten işiniz tümüyle bu. Demek ki yeniden az önceki konuya gelecek olursak yirmi dokuz harfle değil kırkın üzerinde harfle sesle konuşmayı öğretiyoruz. Örneğin ne mi bunlar? E, üç tane E, o zaman ünlüsünden bahsetmem gerekir. Bir tanesi kapalı, biri açık, biri de normal E. Eğer bir yöreye has hep söylenir, o yörenin adını söylemeyeceğim. Elli diyorsanız veya belli diyorsanız veya mendil diyorsanız siz açık E ile konuşuyorsunuz. Bunları kapatabilmek de mümkün. Çok basit. Araya bir i ünlüsü veya y ünsüzünü katarak elli gibi, belli gibi veya mendil gibi. Bunu başarabilmek işte etkili ve güzel konuşma eğitiminin getirilir. Neler mi var? Üç tane E var, üç tane A var. İki tane O, iki tane U var. Yumuşak G yazı dilinde yer alan ama konuşma dilinde yer almayan bir ünsüz. Üç farklı şekle bürünüyor. G gibi. C'den bile iki tane var. T gibi, K gibi, L gibi veya N gibi. Tabii ki e, sınıfa ilk giriş çok önemli. Diksiyonla birlikte beden dilinin pek çok bölümü önemli. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Hayatınızda ilk defa bu işe başladığınızda, mesleğe başladığınızda veya her gün sınıfa girdiğinizde ne hissediyorsunuz bilmiyorum. Ama o kadar çok öğretmen öğrencim var ki ve o kadar çok Hemen hemen her derse girdiğimde emin olun heyecanlanıyorum diyen öğretmen öğrencim var ki. Yeryüzünde sizin önce öğrenip bunu öğrencilere aktarmanız gereken en önemli eğitimlerden bir tanesi diyafram nefesi eğitimi. Ne yapar? Kilonuzu düzenler, sağlığınızı kazandırır. Astımdan tutun pek çok konuya kadar faydası vardır. Ve stres, sıkıntı, öfke yönetiminin en önemli çalışmasıdır diyafram nefesi, diksiyonla birlikte yapılır. İkisi iç içedir, birbirinden ayıramazsınız. Zaten iletişimin tüm konularını birbirinden ayıramazsınız. Hepsi iç içedir. Bunları aldığınızda mesleki anlamda nesillerin sağlıklı yetiştirilmesi anlamında çok büyük başarınız olur. Bundan siz kazanırsınız, Milli Eğitim Bakanlığı kazanır, Türkiye Cumhuriyeti kazanır. Bundan daha büyük bir kazanım olabilir mi? Elbette değil. Az önce söylediğimden yola çıkarak hemen birkaç şey örneğin aktarayım. Ben sınıfa girdiğimde genellikle ya bir e, film seslendirmesinden bir bölümün taklidini yaparım ya da benden bekledikleri gibi birkaç satır haber okurum. Çünkü herkes beni öncelikle öyle tanıyor. Halbuki oradaki Zafer Kiraz'la sınıfa giren Zafer Kiraz birbirinden çok farklı. Orada belki bir parça haber spikerliğini oynamakla birlikte aslında siz kendinizi ortaya koyamadığınız sürece sizi seyirci kabul etmez. Tıpkı öğretmenlik yaptığınız andaki gibi. Bir numaralı kural şudur. Kendiniz olun ve doğal olun. Onun haricinde hiçbir şeye gerek yok. Demek ki kendiniz olacaksınız ve doğal olacaksınız. Ayrıca e, kendinizi farklı göstermeyeceksiniz. Çocuklara öyle bir sesleneceksiniz ki onlar sizin ilk cümlenizi duydukları andan itibaren evet ne yapmaları gerektiğini bilecek. Sadece kendi açımızdan da düşünmemeliyiz bu konuları. Bir de öğrenci açısından da bakmak durumundayız. Bizim de evlatlarımız var. Bizim çocuklarımız da bir öğretmenin elinde. Her şey karşılıklı. Dolayısıyla onları da anlamak lazım, kendimizi de anlamak lazım. Her şeyden evvel onları şöyle anlayabiliyorum. Öğrencileri ben kendi adıma şöyle anlayabiliyorum. Diyorum ki bir şeyleri anlatırken aynı zamanda düşündürmeye sevk ediyorum. Niye? Çünkü salt bir şeyleri öğretmeye kalktığınızda insanlar almıyorlar bunu. Eğer, eğer onları düşündürerek öğretmeye çalışırsanız, düşünerek, soru sorarak bir şeyleri bulmaya çalışırlarsa işte o eğitim, o bilgi kalıcı hale geliyor. O zaman başarılı olabiliyorsunuz. Bu benim taktiğim. Ben böyle davranıyorum. Diyorum ya, her öğretmenin kendine ait bir takım davranış şekli olabilir. Bunlardan bir tanesi de zaten olabilmeli. İçeri girdiğiniz andaki davranış, hemen derse başlamama gereği, arada bir iki dakikalık bir geçiş zamanı. Beden dili sadece bu mu? Bakışlar var. Tüm bakışlar sizdeyken sizin farklı bir bakışınız onların bir anda şevkini kırabilir.
İşte jest ve mimikler dediğimiz el kol hareketleri bir anda onların ders takibini ortadan kaldırabilir veya daha fazla içine katabilir. Bunların hepsi beden dilinin içerisinde yer alan ve bir öğretmenin bilmesi gereken konular. Tahtaya ne kadar yakın olmalıyız, ne kadar uzak olmalıyız? İşte çantamızı, defterimizi vesairemizi eğer bir masa varsa üstüne bırakmalıyız da nereye bırakmalıyız? Masanın ne tarafına bırakmalıyız? Dersin bir bölümünde oturmalı mı, oturmalı mıyız? Yoksa hiç oturmadan mı dersi anlatmalıyız? Bunların hepsi beden dilinin konusudur. Çok basit söyleyeyim. Eğer tabii ki siz de yoruluyorsunuz. Eğer masanın arkasına geçip de biraz dinlenim diyorsanız geçmiş olsun. Çünkü masanın arkasına geçtiğiniz andan itibaren ilgi dağılır. Dolayısıyla da beden dilinde masanın arkasına geçtiğinizde karşı tarafın ilgisi dağılacağı için dersle alakasını da kesmeye başlar. Aman ha, dokunmanın sihirli gücü denen bir konu var. Yine iletişimin en önemli başlıklarından bir tanesi. Ben size standart olarak o dokunmanın nasıl olması gerektiğini söyleyeyim. Kolla omuzun kesiştiği noktaya, o da bir veya iki saniye. Daha fazlası olmasın. Aslında öğretmenimizin bize dokunması bizim motivasyonumuz açısından çok fazlaydı. Ha, bunun iki üç saniyeye veya daha fazlaya çıkması sizin beden dili eğitiminizle, sizin etkili ve güzel konuşmanızla, sizin algı yönetiminizle, sizin üzerinizde sınıfa girdiğinizde kullandığınız renklerle de alakalı. Hepsi bir bütün. Hiçbirini bir diğerinden ayırt edemiyoruz. Çocuklar çok konuşuyor. Çocuklar işte bir şekilde bir süre sonra dikkatleri dağılıyor. Diyorum ya, yirmi dakika değil. üç dört dakika sonra ilkokul düzeyindeki çocukların zaten algısı bitmeye başlar. Birazcık yükseldikçe sınıflar birazcık artar ama yirmi dakika hiçbir yemek bile yirmi dakika boyunca çok böyle seslerle vesaireyle veya büyük bir keyifle yenmez. Yersiniz biter. Onun için işimiz zor. Çünkü anlatıcıyız. Çünkü iletişimin içindeyiz. Çünkü sürekli ve sürekli insanlara bir takım şeyler aktarmak zorundayız. Niye? Hep aynı şeyler var. O güzel sözlerden bir tanesini söyleyeyim. Gelecek gençlerin olacaksa işte gençler de öğretmenlerin eseridir. Gençlerin geleceğe dair güzel eserler yaratabilmesi için öğretmenlerin de o gençleri bir şekilde yetiştirmeleri gerekiyor. En başta söylemiştim. En çok hatırlanan genç, öğrencinin kalbine dokunan gençtir diye. Bakın, o kadar güzel örnekler var ki bunlardan bir tanesi, ben size şu anda notumu almışım, onu da söyleyeyim. Bugünlerde gençler kontrolden çıkmış durumda. Ebeveynlerini dinlemiyorlar, öğretmenlerini sinirlendiriyorlar vesaire vesaire gibi bir cümle.
Bunu kim söylemiştir? Bir anne mi, baba mı, bir komşu mu? Emin olun bugüne ait değil. <laughs> O kadar eski ki milattan önce üç yüz elli yılında Aristoteles tarafından söylenmiş, yazılmış. Değişen hiçbir şey yok. Bu insan temelinde olduğu sürece hiçbir şey değişmeyecek. Dolayısıyla o değişmeyen üzerine bizim neler yapmayı planladığımız ve bu plan doğrultusunda neler öğrendiğimiz önemli. Hangi eğitimleri aldığımız önemli. Kendimizi nasıl hazırladığımız önemli. Başka da hiçbir şey değil. Özellikle söyledim ya, günümüzde ne yazık ki e, nezaketi, yani kibarlığı farklı yorumlayanlar var. Zayıflık olarak görenler var. Sadece o mu? Mesela iletişimdeki çok önemli konulardan bir tanesi. Özellikle öğretmenlerle ilgili geçmişte yapılan bir araştırma var, yakın zamanda yapılan bir araştırma var. Öğrencilere yakınlık sağlamak amacıyla onların giyimine yakın giyinen veya onların kullandığı konuşma şeklini kullanan öğretmenler aslında o öğrenciler tarafından hiç sevilmiyor ve benimsenmiyor. Bunu biliyor musunuz? Çünkü o zaman disiplini de elden kaçırıyor öğretmenler ve yanı başınızda onlarla aynı dili konuştuğunuzda o üç beş dakika on dakika içerisinde her şey çok güzel gitse bile aslında arkanızdan farklı şeyler söyleyebiliyorlar. Bunların hepsi iletişimle alakalı konular. O kadar alakalı ki bir takım şeyleri, o araştırmaları hiçbir şekilde boşa çıkarmamamız gerekiyor. Bakın yine kendimle ilgili birkaç şey söyleyeyim, ondan sonra da sözlerimi tamamlayayım. Örneğin sınıfta ya çok konuşan ya dersi iyi dinleyemeyen ya da uzun boylular benim gibi hep arka sıralarda oturtulur. Yapıyor musunuz bilmiyorum. Son zamanlarda yapılıyor mu bilmiyorum ama birkaç yıl öncesinde gittiğim okullarda konuştuğumda öğretmen dostlarımla aslında bu yapılmıyordu. Birazcık rotasyon yapsanız, en öndekileri bir parça arkaya, sonra onları tekrar öne alsanız, insanlar her yerde oturtu-, oturtulabilse. Ben en arkada oturdum sevgili öğretmen dostlarım ne yazık ki. Ve en arka sıra hep Hababam bölümüdür. Çünkü orada en arkaya atılmışsınızdır. Öğretmen hep ön tarafta bakışlarıyla dersi dinlediğini gösteren, tavırlarıyla dersi takip ettiğini gösteren öğrencilere ilgisini genellikle yönlendirir. Beni bağışlayın. Dinlemek istesek bile ne yazık ki o ilgiyi göremezdik. En azından ben okuduğum altı yıl boyunca bunların hepsini yaşadım. Biz altı kişiydik en arkada, biliyor musunuz? Uzun boylu altı kişi. O altı kişiden ne çıktığını da söyleyeyim mi size? Bir iletişimci benim, iki doktor, iki e, iş adamı, bir tane de mali müşavir. Ya acaba biz ön tarafta oturtulsaydı kim bilir bizden neler çıkacaktı? Diyorum ya, konuşulacak şey çok fazla. Öğretmenliğe dair, öğreticiliğe dair, beden diline dair, etkili ve güzel konuşmaya dair, algı yönetimi, algıyı bile konuşmadık. Algıyı bile konuşmadık. Böyle herkesin bir algı düzlemi vardır. Herkesin bir algı sınırı vardır. Algının ne olduğunu bilmek lazım ve Aslında öğrencilerimizi doğruya sevk edebilmek adına o algı yönetimini de çok iyi kullanmak lazım. Artık günümüzde sokakta bile her yerde söyleniyor. Algı yönetimi yapma bana diye. Sorsanız kardeşim algı yönetimi nedir diye. Acaba gerçekten bir cevap bulabilecek misiniz? Algı yönetiminin ne olduğunu bilmek lazım. Renk, az önce bundan bahsettim. Kullandığınız kıyafet bile sınıfa girdiğinizde ters tepebilir. Algıyı, algı süresini kısaltabilir. Dolayısıyla bazı renklerin kullanılmaması lazım. Nedir kahverengi, nedir kırmızı, nedir bordo, nedir sarı, nedir buna benzer mor veya eflatun gibi renkler. Bunları konuşmak lazım. Diyorum ya, ben de işte asla resmi sıfatım öğretmenlik değil. Ben de tahtaya dönüp diksiyon eğitimi verirken bir şeyler yazıyorum. Arkaya döndüğüm andan itibaren yüz yüze eğitimse sınıfta neler olup bittiğini üç aşağı beş yukarı tahmin ettiğim için, algının düştüğü için veya kendi aralarındaki muhabbetin arttığı için tahtaya yazdığım her şeyi e, benimle birlikte aynı anda kağıda geçireceksiniz. Hemen ardından çünkü uygulama yaptıracağım dediğim için sonra baktım ki bir gün tahtada bir şeyler yazarken o arkada hiç de öyle olaylar olmuyor. Onlar yaşanmıyor. Bunlar ancak deneyimle olabilecek şeyler. Bunların anlattıklarımın yüzde seksenini büyük ihtimalle belki de biliyorsunuz. Ama en azından bilmediğimiz tek bir konu bile sınıfta işte o geleceğe hazırladığımız nesiller için can kurtarıcı olabilir. İletişim bu kadar büyük bir konu. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.